Yakın çek, yakın çek. Bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapacağız arkadaşlar. Bunu siz de yaparsınız. Maliyeti kaç para arkadaşlar? Söyleyeyim bunun maliyeti. Şu anda çekmiş bulunuyor. Ekonomik durum mecbur kartı kendimiz yapmak zorundayız her işimizi. Hayat böyle gösteriyor. Bay bay. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Remzi Eren bugün de değişik bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Biz bodrum katta oturuyoruz. Üst kattakilerin bunlardan hiç haberi yok. Bilmiyorlar. Cam burada ama üst kattakiler bilmiyor. Biz biliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolonları bak artık bak, bak kolonlarda gerçek yakın çek, yakın çek, yakın çek. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar sıvaları iyice gitmiş. Sıvaları iyice gitmiş arkadaşlar.
Şu kanepenin üstünde örseydin ya.
Bak, bak.
Hep toz gidiyor şimdi.
Kolonları da göster, kolonları da göster. Kolonları göster bak nasıl çatlamış bak kolonları göster. Bak üst katta oturanların bunun haberi yok arkadaşlar, görüyor musun? Bak hep çatlamış. Toz toprak oluyor burası. Biz bunları bir dökeceğiz bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar bak ne hale gelmiş. Sıvalar iyice patlamış. Bunları biz elimden geldiği kadar ben kendim yapacağım arkadaşlar bunu. Buraya kadar. Evet arkadaşlar temizliğimizi yaptık gördüğünüz gibi. Süpürdük. Kolonumuz meydana çıktı. beş kilo da çimento aldım. Onu da boşaltıyorum içine. Karıştırıyoruz. Kumunun ikisini karıştırıyoruz. Kapat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel. Kumunla çimento birbirini yedi. Göster içeri burayı güzelce. Bunu karıştıracağız şimdi.
Şimdi.
Evet arkadaşlar harcımız bitti. Göster harcı. Harcı göster. Evet harcımız oldu arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş bismillahirrahmanirrahim. Bunu atıp atıp yapmak lazım ama evi kirlemesin diye ben atmadan böyle yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Bunu siz de yaparsınız. Maliyeti kaç para arkadaşlar? Söyleyeyim bunun maliyeti kırk lira. kırk liralık malzeme aldım arkadaşlar. Güzel böyle bunu yedire yedire vuracağız duvara. Bak, bak, bak. kırk lira, kırk.
kırk lira.
kırk lira. Ne olacak?
E işte.
Yavaş yavaş yaparım.
Alçasını alçasını da isabet.
Hepsi içinde ya kırk lira.
Güzelmiş.
Bak, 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 bak.
Şu anda çekmiş bulunuyoruz. Bu arkadaşlar on beş yirmi dakika bir böyle beklettiler. Yarım saat beklettik. Şimdi şöyle bir tane tahta, normal bir tahta buluyorsunuz. Şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Görüyor, görüyor musun bak? Şöyle bunu üzerine böyle kendim köşebetsiz yaptım. Siz de yaparsınız yani böyle. O kadar da bir önemli değil köşebet. Tabii tam düz kaymak gibi olması istersen köşebet koyabilirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvamız bitmiştir. Sıvamız bitmiştir. Şimdi bir tane ıslak süngerle üzerinden şöyle isterseniz silersiniz. Ama ben silmeyeceğim ama sizin için sileceğim. Olur. Üzerine alçıyı da çekeceğim ben bunu. Onu da size göstereceğim arkadaşlar alçı çekmesinde. Böyle süngerle hafiften süngerledim mi? Sıvacılar elimizden bu kadar geliyor. Dersiniz ki belki tam ince yapamadı falan filan derseniz ama kendi işimizi kendimiz yapmak zorundayız. Çünkü onu gösteriyor kardeşim. Kusura bakmayın sıvacı kardeşler. Size hayırlı işler. Evet arkadaşlar, sıvamız kurudu. Bir gün bekledi. Şimdi alçımıza başlıyoruz. Alçımızı yapıyoruz. Evet, alçımızı yapıyoruz şimdi. Yapacağız. Krem şanti gibi oldu. Ne gibi oldu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar alçımızı çekiyoruz. Kapat.
Çıkıyor.
Evet. Öyle bir ince buklama yapalım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işimiz bitmiştir. Bunun üzerine ufaktan, hafiften e, yarın bir zımpara çekip şu köşeler, bu köşeler kaldı bak böyle. Bunları böyle yarın zımparayla arkadaşlar. Zımparayı çektiğin zaman burada hiçbir şey kalmaz. Kaymak gibi olur. Ve montalamamız bitmiştir arkadaşlar. Alçımızı da çektik. Bu kurusun. Yarın böyle zımpara. Ben zımpara çekmeyeceğim. Yani yarın çekmeyeceğim artık. Videomu bitiriyorum. Ee, bunu siz zımparada siz sakın yapmayın. Bir zımpara çekin. Ondan sonra nereye boya vurarsanız boyanızın üzerine vurun. Bay bay. Kolon tamir oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz baş aşağı. Beni takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese selam ediyorum. Ekonomik durum mecbur kartı kendimiz yapmak zorundayız her işimizi. Hayat böyle gösteriyor. Bay bay.